Selamlar. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bugün bana sorarsanız en önemli konulardan bir tanesinden bahsedeceğim. Bu konu eğer e-ticarete giriyorsanız, girmeyi düşünüyorsanız kesinlikle dikkat etmeniz gereken bir nokta var ki o da tabii ki para kaybetmemeniz, dolandırılmamanız. Ben bu videoda bir dolandırılma hikayemden bahsedeceğim ve bu hikayeden ne dersler çıkardım? Biraz bunun hakkında sohbet edeceğiz. Bu bence önemli çünkü önemli olan arkadaşlar burada zaman ve para kaybetmemeniz. Ben bir toptancıdan mal aldım ve karşılığında 800 dolar dolandırıldım. Bu para baktığımızda bir e-ticaret için çok büyük para gibi durmayabilir. Bu arada paraları küçümsemiyorum ama uluslararası bir ticaret yapıyorsanız 800 dolar, 1000 dolar gibi bir para çok büyük rakamlar olmuyor. Yoksa tabii ki günümüzde gerçekten hani 1 dolar bile çok değerli bir para. Dediğim gibi ben 800 dolar dolandırıldım. Bir tedarikçiden ürün aldım ve ürünler hiçbir zaman gelmedi. Önce bu hikayemden bahsedeceğim. Nasıl süreç ilerledi, nasıl bir paramı kaybettiğimi anladım ve ardından da ne gibi sonuçlar çıkardım. Aslında yaptığımız hatalar neydi? Biraz bundan bahsedeceğim. Ben arkadaşlar yaklaşık 2022 yılında işte yurt dışında bir yandan Amazon'dan para kazanırken bir yandan da geziyordum. Yani çok fazla ülke geziyordum Avrupa'da. Dropshipping'den genel olarak paramı kazanıyordum. Fakat her 1,5 ayda bir, 2 ayda bir de arbitraj kolisi gönderiyordum ben Türkiye'den. Burada bir arkadaşım vardı Türkiye'de, Maltepe'de. Ben ürünleri WhatsApp üzerinden tedarikçilerle iletişime geçiyordum. Ürünleri satın aldırıyordum ve bu Maltepe'de oturan arkadaşının adresine bu ürünleri gönderiyordum. O arkadaşına 100-200 lira bir etiketleme ücreti veriyordum. O arkadaşım da etiketliyordu ve ürünlerin Amerika'ya sevkiyatını gerçekleştiriyordu. Ben her 2 ayda bir bu şekilde arbitraj kolisine gönderiyordum. Yani çok fazla pratiğim olmuyordu ama teorik anlamda pek çok şey öğreniyordum. Daha sonra ben Türkiye'den çok fazla ürünün bulunamayacağını aslında düşündüm. Bu yüzden dedim ki ya ben biraz daha dışarılara açayım. Biraz daha Avrupa'dan ürünler bakayım. Çin'den ürünler bakayım. Çünkü örneğin Çin'de bile çok fazla tedarikçinin olduğunu biliyorum. Ama dediğim gibi burada önemli olan çok fazla bir tecrübem yok. Çok fazla bir bilgim yok. Sadece bir bakalım yolu yolda düzelir anlamında böyle bir düşüncem vardı. Ben önce Alibaba'da ürünlere bakmaya başladım. Markaları analiz vesaire etmeye başladım. Amazon'daki fiyatlarıyla kıyaslamaya başladım. Bir tane toptancıyla anlaştık. Yine bilindik bir marka için anlaştık. O dönem tabii şu anki gibi çok sahte konuları gün yüzünde değildi. Çok insanlar sahte satmayın, işte şu tedarikçi sahte satıyor. Bu sahtecilik olayı bu kadar revaçta değildi. O yüzden ben Alibaba'da hani hiç böyle sahte olup olmadığını düşünmemiştim bile. Zaten en büyük hatalardan bir tanesi de bu işte. Sorgulamayınca, toptancıyı sorgulamayınca ne olabilir ki tarzında düşünüyorsunuz. Neyse Alibaba'da bir tane toptancıyla iletişime geçtim. Ürünlerde karar verdik. Belli bir markada karar verdik. Ardından anlaştık fakat ben toptancının çalışma tarzını beğenmedim. İşte cevap mesaj atıyordum. 3 gün sonra cevap yazıyordu falan. O yüzden dedim ki ya daha ürünleri almadan öyle davranıyorsa büyük ihtimal aldıktan sonra nasıl davranacak gibi bir düşüncem burada vardı. Ardından biz o ürünleri iptal ettik. Aradan 1-2 hafta geçti. Daha sonradan bana mail üzerinden bir toptancı yazmaya başladı. İşte onunla iletişime geçmeye başladık. Ondan katalog listesi aldık, fiyat listesi aldık ve bilindik markaları o arkadaşların sattığını gördüm. Bu toptancı Alibaba üzerinden bize ulaşmış olsa da kendisinin yeri biraz daha Avrupa tarafındaydı, Polonya tarafındaydı, Almanya tarafında bir ticareti vardı. Dediğim gibi biz iletişime başladık, anlaştık, belli başlı ürünleri seçtik ve Pazarlıkta da anlaştık. Ardından da ürünlerin satın alınmasını gerçekleştirdik. Ürünlerin parasını gönderdik. Aradan 1-2 hafta geçti. Bizi biraz oyaladı. Dedi ki ya ürünler çıktı çıkacak, işte biraz yoğunuz falan. Ardından 2-3 hafta daha bizi oyaladı. İşte dedi ki ya üretici biraz daha yoğun şu an. Üretme süresi, bunların lead time'ı, yani üretim süresi 2-3 haftayı bulacak dedi. Kafadan zaten 1-1,5 ay o şekilde gitti. Ardından ya biz aldık ama sizin paranız elinize ulaşmadı. Siz bankanıza iletişime geçin diyerekten işte yaklaşık 2-3 haftada o şekilde oyaladı bizi. Ama tabii biz anlıyoruz. Hani oyaladı derken artık anlamaya başlıyoruz. Para, ürün demek ki artık gelmeyecek demeye başlıyoruz. Ardından da bizim mesajlarımıza cevap yazmamaya başladı arkadaşlar. Geç dönmeye başladı. Sonradan hiç yazmamaya başladı ve o para o şekilde gitmiş oldu. Biz o dönem işte Dove ürünlerinde birkaç farklı kalemde anlaşmıştık ve totalde 400-500 adet ürünleri satın almaya niyetliydik. Ama dediğim gibi biz parayı gönderdik. Toptancı bir daha ne para geldi bize ne de ürünlerin çıkışını sağladı. O şekilde 800 dolar gitmiş oldu. Bu 800 dolar o dönem benim arkadaşımdan hani bir nevi borç olarak aldığım bir 800 dolardı ve cebimdeki aslında son kuruştu. O yüzden biraz beni psikolojik olarak da aşağı çektiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü hani biraz da kendi paranız olsa dersiniz ki bu bir ticaretin devam edelim ama bir de böyle bir mağduriyetlik durumu olmuş oluyor. Çünkü arkadaşınıza da şimdi bir açıklama yapmanız gerekiyor artık. Yani ona borçlu olduğunuzu, ona sizin hatanızdan dolayı paranın kaybolduğunu bir şekilde anlatmanız gerekiyor. Baktığınızda psikolojik olarak aşağı çeken bir durum oluyor. Burada aslında ne gibi dersler aldım? Bundan bahsedeyim. Birincisi arkadaşlar, ilk fiyasko zaten toptancının size ulaşması. Bakın burada diyorum ki toptancı mail olarak bize ulaştı. Bir kere toptancının size ulaşmaması lazım. Toptancıya bir, siz ulaşmanız lazım. İkincisi olabildiğince zor olması lazım toptancıyla anlaşmanın, oradan ürün almanın. Çünkü ben bazen görüyorum işte hocam bazı bazı toptancılar var. Bu toptancıların Telegram grupları var, Discord grupları var. Bu arkadaşlardan mal alalım mı diyor. Ben çok önermem. Çok public bir mentalitesi olan toptancıları ben önermem arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi olabildiğince zor olmalı. Yani sizin ona ulaşmanız lazım. Onları ikna etmeniz lazım belki. Belki ekstra para koymanız lazım onlarla anlaşabilmeniz için. Kurumsal kimliğiniz olması lazım. Yani bir nevi sizin bir şeyleri çabalamanız gerekiyor. Eğer gerçekten gerçek bir toptancıyla anlaşmak istiyorsanız buna ekstra olarak dikkat edin. Bir diğeri arkadaşlar, biz toptancıyı doğrulamadık. Yani evet toptancı bize ulaştı ama biz toptancı tabiri caizse scam mi, dolandırıcı mı buna bakmadık. Domainini ne zaman almış, gerçekten ürünlerini satıyor mu, o toptancı için ne gibi yorumlar yapılmış, daha önceden satın alan müşteriler o toptancıyla hani ne düşünüyorlar, o toptancıda ürün almışlar mı, ne gibi tecrübeye sahipler. Bunlara bakmadık. Dediğim gibi web sitedeki fotoğrafları kontrol etmedik, adresi kontrol etmedik. Belki de onun adresi dediği yer işte tamamen sahte bir adres. Bunu da bilemiyoruz. İşte bu anlamda toptancıya gerekli analizi yapmadık arkadaşlar. Ki sonradan da fark ettik ki zaten toptancının web sitesi de yeni alınmış bir web site. Bu yüzden hani dolandırıcı olduğunu da zaman geçse de para kaybetsek de o anlamda anladık. Dediğim gibi zaten ben gerek Telegram kanalı olsun, gerek farklı farklı zamanlarda bilgi paylaşımları olsun, toptancıları nasıl doğruladığımızı anlatıyor oluyorum. Ama dediğim gibi bu kesinlikle aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bir diğeri gerekli zamanı koymadık. Yani dediğim gibi ben o dönem geziyordum. Biraz daha işte zamanımın %80'i %90'ını gezerek harcıyordum. O yüzden ya bir an önce olsun bitsin gibi bir düşüncem vardı. Ürünlere baktık. Biraz listeyi inceledik. Biraz markayı inceledik. Ki marka çok büyük bir marka. Dediğim gibi Dove gibi bir marka. Markanın listelerini inceledik ve dedik ki herhalde alınır dedik. Ya biraz da para gitsin de işte %50, %60 paramızı büyütelim. Ardından da hani hızlı şekilde turnover'ımızı alalım gibi bir düşüncem vardı. O yüzden parayı gönderirken bile hızlı davrandım. Hani derdim bir an önce daha fazla para kazanmaktı. Çünkü o dönem tecrübesizim, bilgisizim ve biraz da işte genç, görece şu ana göre genç olduğum için hani cahilliğimden dolayı hızlı şekilde para kazanma hazzı gözümün önüne gelmişti. O yüzden bunu da kesinlikle yapmayın. Gerekli analizi parayı göndermeden önce ürüne yönelik, markaya yönelik, listeye yönelik, toptancıya yönelik kesinlikle yapın. Bir diğeri arkadaşlar kar oranı konusu. Dediğim gibi çok büyük bir markanın yüzlerce ürününü de alıyorduk ve kar oranımız %70, %80'di arkadaşlar. Birincisi hani ben artık 2,5-3 yıl sonra bunu rahatlıkla söylüyorum. Bu gibi büyük markaları gerçekten orijinal aldığınızda kesinlikle %70, %80, %90 gibi bir karınız olmaz. Eğer varsa %99 ihtimalle sahte ürün alıyorsunuz. Çünkü diyorum ya böyle büyük bir markayı distribütörler milyon dolarlık hatta belki milyar dolarlık yatırımla alıyor ve karşılığında %15, %20 kar ediyorlar. Distribütörler, toptancılar. O yüzden hani bizim gibi üçüncü parti bir satıcı, görece küçük bir satıcının öyle Dove gibi markadan ya da işte büyük büyük Neutrogena, işte kozmetik markalarından öyle %70 kar etmesi, %80 kar etmesi böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Dediğim gibi markanın kendisi belki üreten, yani üretici kesim belki %15, %20 kar ediyor. O yüzden sizin bu şekilde kar etmeniz, %70'leri varan karlara ulaşmanız tek kelimeyle imkansız. O yüzden buna ekstra dikkat edin. Tabii ben o dönem farkında değilim. Aa ne güzel %70, %80 karımız var diyordum ama şu an baktığımda zaten sahte olduğu ürünlerin, hani toptancı bize ürünleri göndermedi ama büyük ihtimal gönderseniz sahte çıkacaktı. Buradan anlayabiliyorduk. Buna da kesinlikle dikkat edin. Bu gibi markalarda özellikle Amazon Amerika gibi büyük, rekabeti yüksek bir pazarda satış yapıyorsanız öyle %70 kar edemezsiniz. Ortalama karınız wholesale olarak %15, maksimum %20 olur. Buna da ekstra dikkat edin. Bu da size bir sinyal olsun. Yani toptancının verdiği rakam, sizin buradaki karınız size bir işaret versin. Ürünlerin sahte olup olmaması adına. Bir diğer arkadaşlar biz deneme kolisi göndermedik. Kesinlikle yeni başlıyorsanız işte öyle 500 tane alayım, 700 tane alayım, özellikle yeni başladığınız bir toptancıyla kesinlikle ben bunu önermem. İlk sevkiyatınızı çok küçük alımlarla yapın. 10 tane alın, 15 tane alın, 20 tane alın. Toptancıya da bunu söyleyin. Deyin ki işte biz ilk aşamada şu kadar alacağız ama sonraki aşamalarda bu kadar bu kadar almayı düşünüyoruz. O yüzden bir bakalım ürünlerinizin kalitesini, birlikte çalışalım, bir business ilişkimize bakalım. Siz zamanında teslim ediyor musunuz? Biz zamanında ödeme yapıyor muyuz? Biraz da birbirimizi tanıyalıma yönelik bir düşünceniz olmalı. O yüzden özellikle yeni toptancıyla çalışıyorsanız kesinlikle düşük adetlerde ilk başta deneme kolisi gönderin. Bazı toptancılarda minimum order quantity olabilir. Yani bizim ürünlerimizden işte minimum 200 tane alacaksın, 300 tane alacaksın diyebilir bazı toptancılar ama kendileriyle konuştuğunuzda Bu seviyenin de altında ürünler aldığınızı, daha düşük miktarda ürünler satın aldığınızı alabildiğinizi ben rahatlıkla söyleyebilirim. Buna da ekstra dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.